Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hoca. Bugün fonksiyonların birinci videosuyla karşınızdayım. Yine önceki bölümlerde olduğu gibi 6 soru çözeceğiz. Aşağıda PDF'si var. Yeni nesil tarzı sorular yazmaya özen gösterdim. İsterseniz beklemeden sorularımıza geçelim. Şimdi üçgen içerisinde x demiş. X bu nasıl tanımlanmış? İçerisinde ne yazarsa x'ten küçük, yani x dediğimiz en büyük tam sayı olsun demiş. Mesela 5.3 yazdık. X'ten küçük en büyük tam sayı kaç? 5 gibi. Yani şu örneğini yazalım. 5.3 eşittir 5 diye çıkıyor. Şimdi fx eşittir 4x eksi üçgen içerisinde x demiş. İlk önce 19 bölü 4. O zaman f 19 bölü 4 ile başlayalım. 4 çarpı 19 bölü 4 eksi üçgen içerisinde 19 bölü 4. Şimdi şurası zaten 19 geldi. 19 bölü 4 kaçla kaç arasında? 19'u 4'e böldüğümüzde 4 nokta küsür. Yani bu 4 ile 5 arasında bir sayı. Evet. X'ten küçük, yani bundan küçük en büyük tam sayı kaç o zaman? 4. O zaman buradan kaç geldi? 15 çıktı. Gelelim eksi 5 bölü 2'ye, dikkat edin. Eksi 5 bölü 2. Yine yazdım. 4 çarpı eksi 5 bölü 2 eksi üçgen içerisinde eksi 5 bölü 2. Tabi bunları sadeleştirdim. 4 ile 2. 2 çarpı 5'ten eksi 10 geldi. Buraya kadar güzel. Eksi 5 bölü 2 hangi aralıkta? 5'i 2'ye böldüğümüzde kaç çıkıyor? 2,5. Eksi 2,5 yani eksi 2 ile eksi 3 arasında. Eksi 2,5'tan küçük dediğine göre eksi 3 almanız lazım. Eksi eksi 3 geldi. Eksi eksi ne yaptı? Artı. Eksi 10 artı 3'ten burası da eksi 7 geldi. Yukarıya bakalım. Şimdi ilki 15 çıkmıştı. Arada eksiyi gördüm tekrardan. F eksi 5 bölü 2'de eksi 7 geldi. Bunu da düzenlersek artı oldu. 22 olarak cevabı çıktı. Güzel bir soruydu. Gelelim ikinci soruya. Dikkat etmenizde fayda var. Yukarıda şekiller, bağıntılar verilmiş. Bağıntıların daha doğrusu grafikleri verilmiş. Bağıntılardan hangisi veya hangilerinin sıfırın ters görüntüsünde tek elemanı vardır? Yani sıfırın ters görüntüsünde tek elemanı vardır. Öyle bir değer sıfıra gidiyor ki sıfırın ters görüntüsü tek bir elemana sahip fonksiyondur diyor. Bir de onu da söyleyelim. Bu ne demek? Fx eşittir 0 yapan bir değer olmasını istiyor. Burada bakın mesela 1, 2, 3 değer var. 3 değerde fx eşittir 0 oluyor. Olmaz. Burada bir değer var. Olabilir. Burada işte burada bir değer var. Olabilir dedik ve ne dedik? İşte bunları 1, 2, 3 diye numaralandıralım. Bunun cevabı o zaman 2 ve 3 dedik. Evet. Hayır tabii ki de. İşte ÖSYM'nin sorduğu soru tarzlarından biriydi bu. Önceki senelerde farklı tipte sormuştu. Ben biraz daha değiştirdim. Burada arkadaşlar cevap yalnız 2. Niye diyeceksiniz?
Bakın burada ne diyor? Olan bir fonksiyondur diyor. Üçüncü seçenek fonksiyon değildi. Çünkü y eksenine paralel atın. Bakın kaç noktada kesiyor? İki noktada kesiyor. Bu bir fonksiyon belirtmez. Çünkü aynı değer iki yere gittiğini, aynı değerin iki yere gittiğini ifade eder ki bu da fonksiyonların tanımına aykırıdır. Dikkat edin, ÖSYM'nin sorabileceği nitelikte bir soru. Bence de çok önemli bir soru. Gelelim üçüncü güzel bir soruya. F fonksiyonu f içerisinde 20 eksi x eşittir 8 eksi fx şeklinde tanımlanmış. F1, F2, F19'a kadar toplamlarını sormuş. Biraz size kolaylık olması açısından bunu karşıya atarsam f içerisinde 20 eksi x eşittir. Daha doğrusu artı oldu. Eksi artı diye geçti. Fx eşittir 8. Bakın dikkatinizi çekeceğim. Şimdi f1 diyor. 1 koyalım buraya. Ne geldi? F19 artı f1 geldi. Bu da kaça eşit? 8'e. Süper oldu. Çünkü F19 ile F1'in toplamı 8 çıktı. 2 koyalım. F18 artı F2 geldi. Bu da 8. Hepsini burada koyuyorum tabii ki. Ana fonksiyonumuz, bağıntımız bu. Bakın F2 ile F18. Demek ki anladım. Hep bu şekilde gidecek. F17 artı F3 olacak 3 koyunca. Bu da 8. Kime kadar gidecek? Tam ortada. Toplamları bakın 19 bir daha 20 yapana kadar. Yani kim? F11 artı F9 kaç yaptı? 8. Kaç tane var burada? 1'den 9'a kadar. 9 tane terim var. 8 çarpı 9'dan kaç geldi? 72 cevap değil. Dikkat edin, burada bir F10 terimi var. F10 terimini bulamadık biz. F10'u nasıl bulacağız? F10'u da burada yerine yerleştirelim. Bir tane F10 var çünkü. F10 artı F10 geldi. O da kaç? 8. 2 F10 8 ise F10 kaçtır? 4. 4'ü de buraya eklemeyi unutmuyoruz. 76 çıktı. Önemli bir soruydu. Gelelim dördüncü soruya. Şimdi fonksiyona dikkat edin. Burada önemli gördüğüm sorulardan biri fonksiyon x artı 3 fonksiyonu. Çok fazla çıkabilecek nitelikte bir soru. Bize sormuş ki f6. 6'yı burada aramayın. Çünkü 6 yapan değeri bulmanız lazım ilk önce. O da kaç? 3. 3'ün gittiği yer kaça gitmiş? 5'e. F6 5. Eksi. Tersinde de önemli. Tersinde 2. Ne yapıyoruz? 2'yi bulduk. Y ekseninde bu sefer tabii ki de. 2'ye giden değer kim? Bakın sağ sol yapın. Yok. Demek ki burada. Tam fonksiyon zaten orada kesiyor. 0. 0 yazmıyoruz. Yazmıyoruz. 0'ı buraya yapıştırıyoruz tekrardan. 0 artı 3'ten kaç geldi? 3. Burası önemli. 3 çarpı f'in tersinde eksi 3. Eksi 3'ü bulduk. Sağ sol yaptık. Bakın kestiği yeri buldum. Gittim kaç? Eksi 5. Eksi 5'i yazalım. Hayır. Eksi 5'i yine buraya yerleştiriyoruz. Eksi 5 artı 3'ten eksi 2 geldi. Yukarısı kaç çıktı? 2. Aşağısı kaç çıktı? Eksi 6. Sadeleştirdiğimde 2 ile böldüm. Eksi 1 bölü 3 olarak karşımıza çıktı.
Gelelim 5. soruya. Güzel fonksiyon olma koşullarını ifade edebileceğimiz bir soru. A kümesi ve B kümesi. A 1, 2, 3, B de 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümeleri verilsin diyor. Her K eleman A için, yani A'dan aldığımız bir eleman için fk eksi K büyük eşittir 2 olacak şekilde kaç farklı f A'dan B'ye fonksiyonu tanımlanabilir? Şimdi K eleman A ise A'dan alacağım sırasıyla terimler 1, 2, 3. 1'i bir koyalım. Ne geldi? F1 eksi 1 büyük eşittir 2 olmasını istiyor. Demek ki F1'in eksi 1'i karşıya attım. 3'ten büyük eşit olmasını istiyor. Şimdi şuraya ben bir A'dan B'ye çizeyim. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. F1 büyük eşittir 3. O zaman gidebileceği kaç seçenek var burada? 1'in gidebileceği 4 seçenek buldum. Niye? 3, 4, 5, 6. Tamam. Gelelim 2'yi yazalım. F2 eksi 2 büyük eşittir 2. Tekrar burada yazdım. Karşıya attım. F2 büyük eşittir kaç? 4. 4 veya 4'ten büyük eşit. 4, 5, 6. Kaç değeri var demek ki gidebileceği? 3. Gelelim F3'ü yazmaya. F3 eksi 3 büyük eşittir 2. Demek ki F3 büyük eşittir 5 geldi. 5 veya 5'ten büyük. 5 ile 6. Burada olduğu gibi kaç seçeneği var? 2. 1'in gidebileceği seçenek 4 çarpı. Bitmedi çünkü daha işlem. 2'nin gidebileceği seçenek 3 çarpı. 3'ün gidebileceği seçenek 2. Hemen bunları çarpalım. 4 kere 3 12. 12 çarpı 2'den kaç geldi? 24 geldi. Evet, bu da güzel bir soruydu. Şimdi gelelim. Önemli gördüğümüz sorulardan biri. Tersi de barındırıyor, bileşkeyi de barındırıyor. Tanım kümesi ve değer kümesini kullanmayı da barındırıyor aslında. Fx eşittir ax artı b bölü 2x eksi a. Güzel. Bakın şuralar dikkat çekmez ama önemlidir. R farkı 3 ne demek? Tanım kümesi burası değil mi? Tanım kümesinde 3 yer almıyor. Yani 3 tanımsız yapan değer. Tanımsız yapıyorsa ne yapacak? Aşağıyı 0'a eşitleyecek x yerine 3 koyunca. O zaman 6 eksi a eşittir 0 ise a eşittir 6. O zaman fx'i tekrar yazalım. Fx eşittir 6x artı b bölü 2x eksi 6. Güzel. A'yı bulduk. Şimdi fof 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 diyor. 2 koyunca 13 diyor. 101 tane. Demek ki burada bir oyun var. Şunu hatırlayın. Fx eşittir ax artı b bölü cx artı d ise doğru tanım ve değer kümeleri altında f'in tersinde x neydi? Yer değiştiriyordu. Eksiyle çarpılıyordu. Eksi dx artı b bölü cx eksi a biçiminde yazılıyordu. Buraya kadar her şey güzel. Bakın burada yapınca ne oluyor? Yani şunda f'in tersinde x'e bir bakın. Bir cambazlık var. Eksi 6 yukarıya artı 6x diye geçti. Artı b. 2x buradaydı. 6 aşağıya eksi 6 diye geçti. F ile f'in tersi birbirine eşit. Ne işimize yaradı? Şu işimize yaradı. F ile f'in tersi birbirine ne yapıyordu normalde? Birim fonksiyonu götürüyordu. Yani birbirlerini götürüyordu diyebilirsiniz. O zaman f ile f F ile F'in tersi birbirine eşitse birbirlerini götürebilirler. Çünkü F yerine F'in tersi yazabilirim. Yani birer tane yan yana gelen F'ler birbirlerini götürecek arkadaşlar. Bununla birbirini götürdü. Bununla bu götürdü. İkişerliler gidecek. Toplam 101 tane var. 100 tanesi birbirini götürecek. Neden? F ile F'in tersinden dolayı. O zaman ne kaldı sadece geri? F2'nin 13 oldu. F2'nin 13 oldu. 2'yi buraya yazalım. 12 artı B bölü 2'yi buraya yazdım. 4 eksi 6. Kaça eşitledim? 13'e. Burası eksi 2 yaptı. Bunu dursun. 12 artı B eşittir. Karşıya attım. Eksi 26. 12'yi de karşıya atalım. B eşittir. Eksi 38 geldi. B'yi bulduk. A'yı bulmuş muyduk? İşte buradaydı. A zaten 6 idi. Bize neyi sormuş? A çarpı B'yi. 6 çarpı eksi 38. Kaç yaptı? 6 kere 30 180. 6 kere 8 48 yaptı. 228 eksisi var herhalde. Bu da güzel bir soruydu. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Dediğim gibi aşağıda bunun boş halinin PDF'si var. Siz de çözebilirsiniz. Çözmenizde büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.